Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta size nasıl renk ayarları yapabileceğinizi göstereceğim. Valorant'ta renk ayarları arkadaşlar, renklerin daha canlı olmasına yarıyor ve düşmanlarınızı daha rahat bir şekilde görmenize yarıyor. Bunu da şöyle yapıyor. E, karanlık yerleri daha fazla aydınlatarak daha güzel, yani düşmanlarınızı daha net görmenizi sağlıyor. Şimdi ise bunun nasıl yapıldığı kısmına geçelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Valorant'ın normal ayarlarındayım şu an. Ve görüşümüz hani böyle. Hatta şeyleri de göstereyim, botları. Botlar da bu şekilde duruyor. Şimdi ise Alt Z yaparak Gameforge Experience uygulamasını açıyoruz.
Here.
Umarım bu size vardır, yani mutlaka vardır. Yoksa da indirmesi çok kolay zaten. Gameforge Experience yazarak indirebilirsiniz. Ee, ondan sonra oyun filtresi kısmına geliyorsunuz. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi benimki şu an kapalı. Benim kendi ayarlarımı göstereceğim öncelikle size. Birinci olarak çok daha renklerin canlı ve cafcaflı olduğu bir şeyi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu bayağı yani e, aşırı aşırı turuncumsu, yani daha çok canlı. Oyun aşırı canlı şu an görmüş olduğunuz gibi. E, bunu ben size fazla tavsiye etmiyorum çünkü gözünüzü fazla yorar. E, ama isterseniz bunu da yapabilirsiniz.
Here.
Şimdi bunları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hani bu ayara nasıl getirebileceğinizi. Buradan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan filtre ekle kısmından renk ve sonra ayrıntılar ekliyorsunuz. Yani bu ikisini ekledikten sonra içlerinden buradan ayarlarını yapacaksınız. İkisinde de var. Buralara basıp ayarlarını görebiliyorsunuz. Bunları e, benim size vereceğim, yani benim ayarlarıma göre yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi ayarlarım böyle. İlk ayarım bu. Ve ayrıntılar kısmındaki ayarım da bu. Şimdi size iki ve size daha çok önerdiğim e, ayara geçelim. Bu arkadaşlar hani görmüş olduğunuz gibi çok daha parlak. Ne renkler aşırı canlı, e, ne de yani böyle çok gözünüzü alacak bir şey yok. Sadece oyun daha net ve daha böyle parlak. Görmüş olduğunuz gibi karakterler ne kadar pa- parladı görmüş olduğunuz gibi, yani botlar.
Here.
Şimdi kapatacağım, aradaki farkı anlayın. Yani aradaki fark bu. Ee, bunun ayarlarını da size şöyle göstereyim.
Here.
Bunun ayrıntılar kısmı böyle. Renk kısmı ise bu şekilde. Ee, bu kadar arkadaşlar. Renk ayarları bu kadar basit yani. Oyununuzu daha güzel bir şekilde oynamanızı sağlayacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atıp bir de kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay.